ห้ามเล่นห้ามในการแข่งขันนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยนะครับ
Merhaba arkadaşlar, umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle bir Tayca öğrenme videosuna daha beraberiz. <laughs> Video giriş yapamıyorum ya. Arkadaşlar bugün sizlere e, ulaşım böyle araçlarından bir şeyler hazırlamaya çalıştım burada. E, neler var içinde, taksi vardı, bilmem ne vardı. Zaten birazdan işleyeceğiz. E, size biraz Tayland'da ne olup bitiyor ondan söylemek istiyorum. Hem böyle öğrenme, Tayca öğrenme videosu olur, hem de burada güncel olaylardan, haberlerden size bahsedeyim bu videolarda. Çünkü vlog çekemiyorum, dışarı çıkamıyorum. Biliyorsunuz e, çocuğumuz var sekiz aylık. Yani bir de yani şu an dışarı çıkmak çok tehlikeli çünkü Tayland'da ta- haberleri takip ediyorsunuz, bilirsiniz. Vaka sayıları oldukça korkunç bir şekilde artmaya başladı ve insanlar oldukça temkinli davranıyorlar. Ee, tam emin değilim ama birçok şey kapandı yani. Birçok şey derken bunlar da işte mağazalardır, alışveriş merkezidir, jimlerdir, ne bileyim buradaki market pazarlar, akşam marketleri, pazarları kapandı diyorlar. Ee, berberler öyle. Yani yeni yıl iki bin yirmi bir bence Tayland için biraz şey başladı, yani iyi başlamadı gibi. Ama ben bunu bekliyordum çünkü Tayland yani Çin'in yan-, yakınında bir ülke. Yani bu kadar çok az etkilendiğinde çok şaşırmıştım. Gerçekten Tayland'da vaka sayısı yok mudur falan filan. Ama bilmiyorum. Belki olmuş olabilir. Belki Tayland insanının, e, bağışıklık sistemi kuvvetli olmuş olabilir. Ben mesela eşimle konuşurken ona şey demiştim. Taylandlar bundan fazla etkilenmedi. Çünkü, e, Taylandlar çok acı yiyorlar ve çok sağlıklı besleniyorlar bence. Çünkü yedikleri yemeklerin çoğunda böyle ne bileyim bilmem ne otu, bilmem ne bitkisi falan böyle. Bir de pilav tüketiyorlar. Bilmiyorum, pilavın bizim ekmek yememiz gibi çok sağlığa acaba etkisi var mı? Araştırmak lazım. Ama ben öyle düşünmüştüm. Acaba Taylandların etkilenmeme nedeni bu yemek işi olabilir mi? Biliyorsunuz Tayland'a gelenler bilirler. Çok çok kilolu insan yoktur burada. Eğer junk food mesela hazır yemek yemiyorsa falan. Çok az böyle, e, hasta insan vardır, obezite gibi. Neyse arkadaşlar böyle. Ben de arabada çekeyim dedim videoyu. Ses yalıtımı çok iyi arabada. Ee, ona güveniyorum. Umarım dersimiz iyi olur. Bugün sizlerle arkadaşlar ara-, araçlar, araçlar konusunu konuşacağız. Birincisinden başlayalım hemen. Taksi. Taksi Tayca'da ne deniyor? Yani İngilizceden yani alındığı için taksi. Taksi. Sonra ikincisi arkadaşlar sanambin. Sanambin. Sanambin e, airport yani havalimanı demek. Bin yani uçmak demek aslında. Bin. Bin, bin, bin.
Sanam, e, sanam alan demek. Alan. Uçmak için bir alan aslında. E, เครื่องบิน เครื่องบิน de arkadaşlar airplane yani uçak. เครื่องบิน เครื่องบิน เครื่อง yani machine yani şey e, makine gibi düşünün. Bir araç. Onun sonuna bin yani uçma şeyini getirince uçak olmuş. เครื่องบิน เครื่องบิน รถเมล์ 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 otobüs demek. รถเมล์. Ee, Tayland'da otobüsler ben Bangkok'ta hiç kullanmadım neredeyse. Sadece iki üç defa kullandık. Ona da ilk geldiğimiz zaman, Chiang Mai'den buraya ilk geldiğimiz zaman. Yani bu, ulaşım transportation'a Bangkok'ta çok kullanmadım otobüsü. Çok ucuz. Ee, klimalı olanları da var. Klimasız olanları da var. Arabalar çok eski. Belki yani Tayland'a <laughs> gelenler bilirler. Tayland otobüsleri gerçekten çok eski. Bazıları var. Yani e, yolu görüyorsunuz. İçine biniyorsunuz, yolu görüyorsunuz. Hatta bir ara çok yağmur yağmıştı. Fotoğraf paylaşmıştım bizim Tayland T V sayfasında. Otobüste kadın şemsiyeyi açmış. Çünkü tavandan su geliyor. O kadar eski araba yani. Oto, o kadar eski bir otobüs. Sonra arkadaşlar ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์ ป้าย signboard demek. Yani tabela. ป้ายรถเมล์ yani otobüs durağı anlamına geliyor bu. ป้ายรถเมล์. Mesela siz otobüs durağını soracaksınız değil mi Tayland'da? Mesela atıyorum e, Siam Paragon'a gideceksiniz veyahut da bir attraction yani bir güzel bir yere gitmek istiyorsunuz. Diyeceksiniz ki orada mesela diyeceksiniz otobüs durağı nerede? E, ป้ายรถเมล์อยู่ที่ไหนครับ Eğer bayansanız ป้ายรถเมล์อยู่ที่ไหนคะ Böyle diyebilirsiniz arkadaşlar. ป้ายรถเมล์ otobüs durağı. Sonrası bunu herkes bilir. Tuk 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 tuk. Ee, biz Türkler ve yabancılar olarak şöyle diyor. Tuk tuk diyoruz. Ama buradaki harf, baştaki e, sessiz harf arkadaşlar D ile T karışımı. Bunu çoğu videoda üstüne vurarak e, açıklamaya çalışıyorum. Çünkü e, Tay, e, Tay, Tayca dilinde böyle tuk tuk demiyorlar. Tuk tuk, tuk tuk, tuk tuk. <laughs> Biraz komik gelebilir kulağa ama gerçekten çok hoş. Ee, tuk tuk çok kullanılıyor. Chiang Mai'de hele acayip fenalar. Çok pahalılar. Hele turist sezonu, e, turistik sezonsa o fiyatlar gerçekten uçuk rakamlar. Ama tabii ki turistler, gelen turistler de yani Tayland'a geldik binmemiz lazım gibisinden tabii ki öyle e, tabii ki binmesi gereken bir araç Tayland'a gelindiği zaman. Neyse arkadaşlar. Sonraki kelime สองแถว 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 Evet, สองแถว Truck taxi. Bun, bunlar da taksi gibiler. Chiang Mai'de çok görürsünüz bunlardan. Ee, resmini Koyacağım buraya. Montaj derken şuraya kenara koyarım. Songthaew'da, e, Chiang Mai'de kırmızı araçlar oluyor. Bangkok'ta beyaz oluyor, mavi oluyor. Renkleri çok farklı oluyor. Bunlar da normal dolmuş gibi, e, dolmuş gibi takılanlar var. Sürekli böyle, e, ne derler ona? Gittikleri yere olanlar, yani sürekli aynı rotada gidenler diyelim. E, Chiang Mai'de ise taksi gibi olanlar var. Yani bireysel, yani ne taksi gibi çalışanlar var. E, buna hani Chiang Mai'de biz hatırlıyoruz. Arkadaşlarla bir yere gezmeye gitmiştik. Yaklaşık bir on on beş kişi gittiğimiz oldu. Gerçekten o kadar çok kişi gidince o kadar uygun fiyata geliyor ki yani acayip ucuza geliyor. Biz nereden baksanız bir yirmi kilometrelik bir yere gittik. Fil çiftliğine mi ne gitmiştik o zaman. Gerçekten çok ucuza gelmişti. Kişi başı yüz elli baht, iki yüz baht mı ne öyle bir şeydi. Ama siz aynı, e, Songthaew'le oraya Elephant Park'a gittiğiniz zaman, tek başınıza gittiğiniz zaman belki iki bin üç bin bahtı bulurdu. Gidip gelmeniz sadece. Çünkü bayağı uzaktı yani yirmi kilometre falan. Neyse. Songthaew Truck Taxi, yani pick-up'lar gibi düşünün. Arkası böyle, e, oturmaya, e, yönelik dizayn edilmiş diyelim. Sonraki diğer kelimemiz ise Rotfai. Rotfai tren demek. Rotfai bunlar, e, Tayland'da B T S M R T gibi, yani metro için kullanıyorlar. Rotfai. Lot arkadaşlar araç demek. Lot Fai Fa. Fai Fa elektrikle çalışan, e, tren demek. Rotfai yani M R T, B T S, e, metrolar için kullanılıyor bu kelime. E, lot araç demek demiştik. Mesela lot yon, lot yon mesela araba demek. Lot motorcycle, lot motorcycle da, e, motosiklet demek. Motosiklet aracı. Yani araç sonrasında isim geliyor. Özel isim geliyor. E, buna, e, başka örnek ne verebilirim? Yani aklıma gelenler şu an bu kadar. E, diğer arkadaşlar rıa, rıa, r. <laughs> R kelimesini böyle üstüne vurarak çıkartırsanız Taylandlar diyecek ki vay bu adam Tayca'yı sökmüş gibisinden. <laughs> Rıa arkadaşlar. Rıa boat. Yani ne demek lan Türkçe? <laughs> Boat yani feribot olabilir, tekne olabilir değil mi? Yani Türkçe'de bayağı şey var. Tekne büyük, feribot ne bileyim. Ulan yazıklar olsun bana. <laughs> Türkçe unutmuşum. Feribot, <laughs> bot. Aynen bot ya. Bot yani İngilizce'deki bot gibi. Biz de kullanmıyoruz mu Türkçe'de? Evet kullanıyoruz.
Rıa. Rıa. Arkadaşlar Tayland'da e, feribotla işte botla veyahut da tekneyle ulaşım var mı? Var. Nerede var? Mesela Bangkok'ta. Bangkok'ta Chao Phraya diye büyük bir nehir var. Hani Tayland'a Bangkok'a geldiğiniz zaman büyük ihtimalle nehir turuna gelebilirsiniz buraya ve çok güzel akşam yemeği böyle turları var tekne üzerinde. Ee, bu Chao Phraya Nehri var ve karşıdan karşıya Taylandlar gelip geçiş yapıyor. Nasıl bizim İstanbul Boğazı'nda e, feribot seferleri oluyor böyle Beşiktaş'tan bilmem ne yere falan böyle. Çünkü ben İstanbul'u bilmiyorum. Hani ne, seferler nereden nereye gidiyor. Örnek olarak vereyim yani. Tayland'da hala var. Hatta bazı nehirler var. Şehrin içinde bazı kanallar var ve o kanallarda da hala botlarla çok ucuz. altı baht mı yedi baht mı ne? Gidiş, gidişi yani. Hala nehirin üzerinde böyle ulaşım araçları olarak kullanılabiliyor tekneler. Ondan da bahsetmiş olalım. Sonuncusu road motorcycle. Road motorcycle arkadaşlar motosiklet demek. Motorcycle. Aslında motorcycle'dan geliyor İngilizce'de. Ee, zaten Tayland'a geldiğiniz zaman bu dili öğrenmeye başladığınız zaman aa diyeceksiniz bu kadar çok İngilizceden böyle e, alınmış kelime var ve sizin için daha kolaylaşacak Tayca. Size sadece ne kalacak? Grameri öğrenmek, işte object, subject, verb bunları yerine koyduğunuz zaman abi zaten belirli kalıpları öğrendiğiniz zaman dili sökmüş oluyorsunuz. Bundan sonra artık size sadece pratik yapmak kalıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Size işte araçlardan bahsetmek istedim. Ee, umarım çoğunu e, burada yazmışımdır. Eğer e, Sedat bunu unutmuşsun, bunun Taycası ne demekti falan derseniz aşağıda yorum kısmında e, belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve e, bu kelimelerden hangisi sizin hoşunuza gidiyor, günlük hayatınızda çok kullanıyorsunuz? Lütfen onu yorum kısmında belirtirseniz mutlu oluruz. Hem yorum kısmında da sohbet etmiş oluruz. Böyle arkadaşlar iki bin yirmi birin ilk Tayca videosunu çekmiş oldum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim. Bay bay. Görüşürüz.